Merhabalar, İstanbul'da yaşayanlar mutlaka bilirler. Fatih'te, Saraçhane'de yıllardır devam eden bir kazı var ve çok büyük ihtimalle bu kazı yıllar boyunca da devam edecek. Pek çok insan, yani on binlerce insan her gün bu kazı alanının önünden geçiyor. Herhalde bunu yıllara vurursak milyonlarca insan bu kazı alanının önünden gelip geçiyor. Hatta zaman zaman medyada önümüze haberler çıkıyor. Saraçhane kazılarında mermer sütun bulundu, mermer heykel bulundu gibi e, haberler karşımıza çıkıyor. Fakat pek azımızın Saraçhane kazıları hakkında bilgisi var. İşte ben bu videoda biraz sizlere Saraçhane kazılarından bahsetmek istiyorum. Bunun için de öncelikle bin dokuz yüz altmış yılına gitmemiz lazım. Çünkü bin dokuz yüz altmış yılı Saraçhane kazılarında başladığı yıl. bin dokuz yüz altmış yılında yeni belediye binasının temellerinin kazılması için oraya bir ekip gönderiliyor. İşte işçiler gidiyor, ekskavatörler gidiyor, kepçeler gidiyor. Orada bir temel kazısı başlıyor. İşçiler, ekskavatörler kazıyorlar, kazıyorlar falan ve bir süre sonra karşılarına kocaman mermer bloklar çıkıyor. Yazıt parçaları çıkıyor. İşte çok ince işçilikli sütunlar çıkmaya başlıyor. Kiremitler çıkıyor. Yaldızlı e, seramikler çıkmaya başlıyor. Benzer, benzer şekilde mozaik testereler, mozaik parçaları çıkmaya başlıyor. Hemen kazı alanındaki yetkililer bu durumu müzeye bildiriyorlar. Arkeologlar geliyor, inceleme yapılıyor. Temel kazısı durduruyor. Birkaç kurtarma kazısı derken orada bir yapının olduğu tabii ki haliyle bulunanlardan belli. Fakat o yapının ne olduğu belli değil. İşte bunun belirlenmesi için bir hazırlık yapılıyor. Bütçe çıkartılıyor, ekip kuruluyor derken bir süre geçiyor. bin dokuz yüz altmış dört yılından bin dokuz yüz altmış dokuz yılına kadar, yani beş yıl boyunca sistemli arkeolojik kazılar yapılıyor ve orada bulunan yapının, yani en azından kalıntıları bulunan yapının bir zamanlar İstanbul tarihinin gördüğü en görkemli, en muhteşem yapılardan birisi olan, aynı şekilde insanlık tarihinin gördüğü en muhteşem, en görkemli yapılardan birisi olan Aziz Polyeuktos Kilisesi'ne ait olduğu anlaşılıyor. İşte bu noktada işler değişiyor. Çünkü Aziz Polyeuktos Kilisesi antik kaynaklarda bilinen bir kilise, fakat e, bilinmeyen bir zamanda tarihe karışmış. Yani tarihe karışmış derken ciddi anlamda yok olmuş bir kilise. Neden yıkıldığı, hangi tarihte yıkıldığı bilinmeyen bir kilise ve her zaman ihtişamıyla, gö- görkemiyle ön plana çıkan bir kilise ki öyle ki mesela Ayasofya, bugün bildiğimiz Ayasofya yapılana kadar İstanbul'un, Konstantinopolis'in en görkemli yapısı Aziz Polyeuktos Kilisesi. İşte böylesine muhteşem bir yapının temellerine, kalıntılarına bir şans eseri bir belediye binasının temelleri kazılırken ulaşılıyor. Yapı ilginç bir yapı. Kare formlu, yaklaşık elli iki metre her bir köşesinin uzunluğu. Fakat esas bizi ilgilendiren kısmı içindeki detaylar. Muhteşem bir işçilik var. Gerçekten çok büyük emek harcanmış, dönemin en önemli ustaları, sanatçıları gelmişler. O yapının içinde çalışmışlar. İşte ne bileyim muhteşem yazıtlar var, sütunlar var, E, seramik parçaları var. Dediğim gibi bunlar kalıntılar arasında bulunuyor. Gerçekten çok emek harcanmış bir e, kilise. Milattan sonra beş yüz yirmi dört beş yüz yirmi yedi yılları arasında Anika Juliana tarafından bir Bizans e, kraliçesi, pardon bir Bizans prensesi tarafından yapı yaptırılıyor ve dediğim gibi Ayasofya inşa edilene kadar İstanbul'un gördüğü en görkemli, en muhteşem yapılardan birisi Aziz Polyeuktos Kilisesi. Peki sürekli Aziz Polyeuktos, Aziz Polyeuktos diyorum. Peki kim bu kişi? Onun da şöyle bir hikayesi var. Kendisi bir Romalı, hatta Romalı bir asker. Roma ordusuna hizmet eden bir subay. Fakat zengin bir ailenin çocuğu. Kendisi Roma ordusunda görev yapıyor. Muazzaf <laughs> askerlerden, subaylardan birisi. Görev yeri de neresi? Anadolu. Anadolu'da neresi? Malatya. Kendisi bir Hristiyan, yani Hristiyanlığı kabul etmiş. Yaşadığı dönemde milattan sonra iki yüz elli civarı. Milattan sonra iki yüz elli civarında kim var? Decius var. Yani Roma İmparatoru Decius. Decius da Hristiyanlara böyle zulmüyle, baskısıyla tanınan bir imparator. İşte yayınladığı emirler var, fermanlar var. İşte ne bileyim bu pagan dinleri devam edecek, işte çok tanrılı dinler devam edecek, onların ayinleri, onların tapınımları devam edecek gibi kararları var. Öncelikle Polyeuktos buna karşı çıkıyor. Decius'un fermanını yırttı. Kilise kaynaklarında geçiyor. Fakat Polyeutos'un sonunu getiren şey bir pagan ayini sırasında bir böyle heykellerin geçirildiği, kutlamaların yapıldığı bir tören sırasında o tören alayına saldırması ve heykelleri kırması, heykelleri tahrip etmesi. Tabi insanlar bunu hoş karşılamıyorlar. Ee, onu oracıkta hemen linç ediyorlar. Hatta bir süre sonra kafası da kesiliyor ve Aziz Polyeuktos, daha doğrusu Polyeuktos, Romalı asker Polyeuktos öldürülüyor. Hatta kilisenin tabiriyle martir ediliyor, yani şehit ediliyor ve sonradan da işte azizlik mertebesine ulaştırılıyor. Bu kendi inancı uğruna öldüğü için. İşte bu Aziz Polyeutos'un e, rölikleri var. Yani Hristiyanlıkta rölikler vardır. Bunlar azizlerden kalan emanetlerdir. Bunlar giysi de olabilir, işte o kişinin kullandığı asa da olabilir, su içtiği kap da olabilir. Benzer şekilde o kişinin kemikleri de olabilir. Yani sadece kemiğinin ufacık bir parçası da olabilir. İşte kafatasının tamamı da olabilir, kol kemiği de olabilir. Yani rölikler vardır Hristiyanlıkta. Müzelere giderseniz, kiliselere giderseniz örneklerini, bu röliklerini görebilirsiniz. İşte Aziz Polyeutos'un bu rölikleri, bu emanetleri vakti zamanında İstanbul'a, Konstantinopolis'e getiriliyor. O emanetlerin üzerine bir kilise inşa ediliyor. İşte e, Anika Juliana, Bizans prensesi, bu büyük e, esas kiliseyi yaptıran kişi, o eski kilisenin üzerine, yani Aziz Polyeutos'un emanetlerinin olduğu kilisenin üzerine bu muhteşem yapıyı inşa ettiriyor ve gene kilisenin ismini Aziz Polyeuktos Kilisesi koyuyor. Yapı tabii çok görkemli dediğim gibi ama fakat maalesef tarihi o kadar görkemli değil. Öncelikle deprem, yani İstanbul'da bir deprem gerçeği var. Bunu hepimizin kabul etmesi gerekiyor. Yani Allah gecinden versin. Önümüzde de büyük ihtimalle bir deprem olacak gene İstanbul'da. Bundan sonraki tarihlerde de olmaya devam edecek. İşte o tarihlerde de İstanbul'da depremler oluyor. Kilisenin bunlardan e, hasar gördüğü biliniyor. Çok büyük bir yarayı milattan sonra e, bin on yılındaki depremde bu kilisenin aldığı antik kaynaklarda geçiyor, e, yazılıyor, oradan biliyoruz. Fakat bu kilisenin sonunu getiren şey ne? bin iki yüz dört yılı. bin iki yüz dört yılında ne var? Latin istilası var. Klasik İstanbul'un, klasik Konstantinopolis'in artık ne derseniz deyin son görkemli günü on iki Nisan bin iki yüz dörttür. on üç Nisan bin iki yüz dörtte Haçlı orduları İstanbul'a girer. İstanbul Konstantinopolis yağmalanır ama öyle böyle bir yağma değil. Yani bu biraz önce bahsettim ya, azizlerin kemikleri falan vardır. O kemikler kiliselerden alınıyor. İşte yani pek çok şey İstanbul'dan alınıp heykeller, emanetler, altınlar, işte kiliselerdeki tabaklar, çanak, gümüş işçiler, işte hey, ne bileyim benzer şekilde bronz eserler, altın eserler, gümüş objeler Avrupa'nın önemli başkentlerine dağılıyor o tarihten sonra. İşte dediğim gibi azizlerin emanetleri, kiliselerdeki e, tütsüler olsun, şamdanlar olsun, benzer şekilde kullanılan komünyon aletleri olsun, vaftizlerde kullanılan e, araçlar olsun. Gene benzer şekilde mesela örme sütun vardır Sultanahmet Meydanı'nda. Onun dış cephesinin plakalarla, levhalarla kaplı olduğu biliniyor. Bu levhalar sökülüp getiriliyor, götürülüyor. San Marco Meydanı'ndaki mesela meşhur atlar, İstanbul Hipodromu'nun Sultanahmet Meydanı'nda bir zamanlar bulunan hipodromun taç kapısındaki giriş kapısının üzerindeki atlardır onlar mesela. Onlar oradan sökülüp götürülüyor. Gene benzer şekilde Aziz Polyeuktos Kilisesi'nin freskleri, işte altın yaldızlı e, kiremitleri, benzer şekilde o yapıyı süsleyen dış cephe elemanları, işte dış cephedeki süslü ne bileyim kazıma, oymalı e, mermer plakalar sökülüp götürülüyor. Gene benzer şekilde sütunlarına varana kadar sökülüp götürülüyor Aziz Polyeuktos Kilisesi ki hala Aziz Polyeuktos Kilisesi'nin parçalarını hem İstanbul'un çeşitli kiliselerinde hem de Avrupa'nın çeşitli kiliselerinde, hatta Venedik'te görmek mümkün. Mesela bulursam fotoğrafını koyayım. İki tane çok güzel e, sütun vardır Aziz Polyeuktos Kilisesi'nden Venedik'e götürülmüş. Yani o bin iki yüz dört yılındaki yağmadan en büyük nasibini alan yerlerden birisi Aziz Polyeuktos Kilisesi. Bu dönemde hani milattan sonra yüz on depreminde ağır ciddi bir hasar alıyor diyor. bin iki yüz dört yılında da artık içi boşaltılıyor tamamen, yani ruhu boşaltılıyor. Kaplamalarına varana kadar sökülüyor ve ondan sonra başına da ne geldiği bilinmiyor açıkçası. Yani bin dokuz yüz altmış yılına kadar ne olduğunu bilmiyoruz. Biz sadece o yapının temellerinin bulunduğunu bin dokuz yüz altmış yılında biliyoruz. Fakat bin iki yüz dörtten sonra hangi tarihte çöktü, neden çöktü, başına neler geldi maalesef bilemiyoruz. Fakat bu görkemli yapıya dediğim gibi bir şans eseri bin dokuz yüz altmış yılında ulaşılıyor. Kazıları hala oranın devam ediyor ve çok büyük ihtimalle önümüzdeki yıllar boyunca da orada kazı çalışmaları devam edecek. Peki Saraçhane'de tek bulunan şey Aziz Polyeuktos Kilisesi mi? Genel olarak öyle aslına bakarsanız. Fakat İstanbul'un geçmişi bildiğiniz gibi çok eskilere giden bir kent. Alt tabakalara inildikçe yeni şeyler de araştırmacıların, arkeologların karşısına çıkmaya başladı. Mesela son dönemlerde çok fazla heykel bulunmaya başladı. Mesela Pan heykeli çok güzel geçtiğimiz aylarda bulunan. O mila, pardon, o da tabii o milattan sonra üçüncü dördüncü yüzyıla geç imparatorluk dönemine tarihlenen eserlerden birisi. Daha alt tabakalara inildikçe daha başka eserlerin de gelmesi mümkün. Saraçhane İstanbul tarihini anlamamız açısından çok önemli bir yer. Beni çok heyecanlandıran yerlerden birisi. Eğer olur da yolunuz Saraçhane'ye düşerse ya da her gün önünden geçiyorsanız o Arkeopark'ın, gözünüzün önünde dediğim gibi Aziz Polyeuktos Kilisesi'ni canlandırmaya çalışın. Muhteşem görkemli bir yapı. Gene oradaki kazı çalışmalarına bakın. Yeni bir şeyler bulunuyor olabilir. Oldukça heyecan verici bir yer. Ee, Saraçhane, Aziz Polyeuktos Kilisesi kalıntıları ve civarındaki buluntular e, benim çok değer verdiğim, kıymet verdiğim çalışmalardan birisi ve internette hakkında çok fazla bilgi bulunmadığı için kısa bir videoya sizlere bu çalışmalar hakkında bilgi vermek istedim. Şimdilik anlatacaklarım bu kadar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.